Günaydın arkadaşlar. Gurbetçi Günlüğü'ne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür. Sabah kalktım. Bugün erken kalktım arkadaşlar. Bugün eve tamirci gelecek. Yukarıda akan yer vardı arkadaşlar. Uzun zamandır yani 1-2 yıllık mazisi var onun. Hep sürekli onu kapatıyorduk, üstünü boyuyorduk falan. Ama bak küflenmiş gene ki kullanılmıyor banyo bayağıdır. Ama kullanılmadığı halde, hani biz tatildeydik ya, o yüzden diyorum çocukların banyosunda. Kullanılmadığı halde orası küflenmişti. <laughs> Sabah bir sabah kalktım, yerde bir şeyler var. Ben çocuklar bir şey döktü sandım ama öyle değilmiş. Küflenmiş ve kendisi yere düşmüş bir parça. Oradan delik açılmış. İşte oradan baktık. Tamirci çağırdık işin şeyi açıkçası. Kısa <laughs> yolu söyleyeyim. Tamirci çağırdık. Tamirci geldi. Şimdi birkaç bir şey lazım oldu. Oraya gitti. Gösteririm zaten nereler olduğunu sizlere de, nasıl bir şey olduğunu. Öyle. Onun dışında da alışverişe yapmayı düşünüyorum. Birkaç bir şey alacağım. Fazla bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Bakalım gün bize neler gösterecek. Böyle yani. O zaman birazdan görüşürüz. Evet canlarım. Şimdi göstereyim size. Bakın ne kadar küf olmuş zaten orası. Görüyor musunuz? Arkası. Şurada şeyler var. Burası da bu şekilde. Şu borudaymış sorun. Bu tarafa giden de sorun yokmuş. Buradan kesecek. Sanırım şuradan kesecek. Bakın buralar ıslak zaten. Şuradanmış yani sorun. Şunu da değiştirir mi bilmiyorum. Bakın buralar da hep küflenmiş. Ben kaç senedir o aşağıyı görüyorum zaten arkadaşlar. Ama maalesef biz sadece hani şu şura dez mi deniliyor? Buralara dez mi deniliyor? Hani oralarda sorun var mantığıyla silikon yapıyoruz sürekli. Ama o ondan değilmiş yani, buradanmış maalesef sorun. O yüzden buradaki lavabo falan çıktı. Bakalım yerine <laughs> tekrar nasıl takılacak. Bilmiyorum ama iş büyüdü. İsterseniz bunu da aşağıdakini de değiştirelim dedi ama o kadar da sorun görünmüyor dedi. İyi aşağıdaki dedi. Şimdilik bunu çözeceğiz bakalım ama <laughs> iş büyüdü yani. Böyle sizlerle de paylaşayım dedim. Lavabo çıktı. Burada. <laughs> Böyle.
Evet canlarım, burası da bu şekilde. Burayı kesti. Önce burayı tamir edebiliriz belki buradan sorunu diye daha da büyüttü kesiyi. Ama maalesef buradan olmadı sorun. Zaten yani sorun çözülmedi buradan. Şuradaki bakın. Zaten küflenmiş orası da. Bayağı bir küflenmiş. Aka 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 aka. Bir de buranın evleri tahta ya. Tahta olduğu için hani çok az bir sızıntı da olduğu için yıllardır orayı akıyor yani, görüyorum ben. Sarılık oluştu. Ama biz dediğim gibi dezlerden sandığımız için burayı da kapatıyoruz. Dezleri kapatıyoruz öyle ama burası artık küflene küflene yere düştü. <laughs> Yere düşünce ben dedim bu sorun büyük yani. İşte tesisatçı çağırdık. Buradan da dediğim gibi tamir edemedi. Yani sorun yukarıdaki devamındaymış, borunun devamında. O yüzden yukarıdaki dolabı çıkarmak zorunda kaldık. Böyle yani. Yandakinde sorun yokmuş. Buradakini değiştirelim mi dedi. Değiştirmeye gerek var mı dedim. Yok dedi. İyi görünüyor borular dedi. Şimdilik değiştirmiyoruz. Sadece işte küflendi gibi olmuş aktığı için sürekli. Onun dışında yani boruda hala bir sorun yokmuş canlar. Böyle yani bununla uğraşıyoruz bakalım. <laughs> Küçücük iş böyle büyüdü. Birazdan görüşürüz canlarım.
Evet canlarım, yoldan geçerken burayı gördüm. Araba şov yapmışlar eski arabalardan. Volkswagen'in önünden geçiyordum. Gördüm. <laughs> Görünce de durmak istedim. Birkaç bir şey çekerim dedim ama hoşuma gitti. Sizler için çekeyim dedim. Devam ettim. Bu şekilde her şey vardı arkadaşlar. Araba, işte karavan şekli, minibüs şeklinde vardı. Spor arabalar vardı. Bunlar mesela karavandı arkadaşlar. Hepsinin içi değişikti. Yatakları falan var böyle, masa, sandalye türü şeyler var. Hoştu yani, güzeldi. Ben eski arabaları seviyorum zaten. <clears throat> Mesela bu 73 modelmiş arkadaşlar. Bu arada sesim gelip gidiyor, kusura bakmayın. Bir tuhaflık var sesimde ama anlamadım ben de. Aslında hasta falan değilim ama ben de anlamadım dediğim gibi. Bu da 79 modelmiş mesela arkadaşlar. Bu da böyle pick-up türü hem <laughs> karavan türü değişik bir şey.
Bu 68'miş arkadaşlar. Bu da 1968 model. Bu arabalara numaralar vermişler. Ve şeye göre seçiyorlar arkadaşlar. Birinci, ikinci, üçüncü kategorilere ayırmışlar. Kategori kategori birinci, ikinci, üçüncü diye seçiyorlardı. Yani değişik kategoriler vardı. Ben hepsini dinleyemedim tabii ki. Şu arabanın öndeki şeyleri, detayları çok hoşuma gitti. Bakın bu pusula gibi şey falan var. Çok hoşuma gitti. Gerçekten. Orijinal, çoğu bu gördüğünüz gibi hediyeler kazanmış daha önceden. Bir sürü bakın trofileri var yani kazanmış. Ya birinci ya ikinci ya üçüncü oldu demek ki daha önceden. Şu çok ilgimi çekti mesela arkadaşlar. Yeni gibi duruyor ama aslında değil. Yarış arabası arkadaşlar bu. Ne kadar büyük tekerleri falan. Gözlerinde kiprik <laughs> falan da yapmışlar. Çok hoştu gerçekten. Benim hoşuma gitti. Bunlar buradaki insanlar hepsi Volkswagen markası olduğu için hepsi böyle ayrı ayrı birbirleriyle de konuşuyorlar arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Birbirlerinden detaylı bilgi alıyorlar. 1965 modelmiş bu da bakın. Yani ben şunu şöyle tamir ediyorum, işte bunu böyle tamir ediyorum gibilerinden. Yani birbirlerinden de bilgi alıp verişi yapıyorlardı. Yani hoştu. <laughs> Değişik, onları da görmüş, onları da konuşmalarına şahit olmuş oldum yani. Bu da böyle bir araba. Bu da yarış arabası şeklinde ama yani bunun da şeyi tuhaf. Açık araba. Üstü açık sanırım. Yanlarındaki kapıları tuhaf. Çok alçak yani. Bu 73 modelmiş arkadaşlar. 1973 ama ne kadar yeni duruyor gördünüz mü? Yani pasparlak yenilemişler, öyle duruyor. Kimisi yenilememiş. Kimisi yenilemişti böyle. Hani dışını boyatmışlar falan yani. Kimisi bayağı bir bakımlıydı bunlar gibi. İlk baştakilerde mesela dökülenleri de var tabii ki içlerinde. Belki de bunu hususi yapıyorlar. Ya para harcamak istemiyorlardır ya da orijinallikleri bozulsun istemiyorlardır belki de, bilmiyorum ama kimisi çok eski duruyordu. Kimisi yeni gibi duruyordu ama mesela eski model. Bunlar hep bu şekilde. Bu da başka bir şeyi.
Yine bu da mavi, açık mavi de değişik bir şeyi. Bu 21 diyor mesela, 1921 model. 2021 yani. Ama eski gibi duruyor ama değilmiş yani. <clears throat> Bu da gene bakın motoru ta orada ufak bir motoru var arkadaşlar. Şey gibi sanki askeri arabalar gibi ama üstü açık bu da. Bakın üstünü açmış zaten belli, üstü kapanıyor. Şeylerini de kapatmış. Koltuklarının üstünü de kapatmış yani. Böyle. Bilmiyorum. Umarım seversiniz, hoşunuza gider. Ben seviyorum böyle. Yeni arabaları da seviyorum, eski arabaları da seviyorum. Bu da 1973 modelmiş arkadaşlar. Arabaları sevdiğim için eski yeni fark etmiyor benim için. Sevdiğim bir şeyi görünce de sizlerle paylaşmak istedim. Tabii dediğim gibi herkesin ilgi alanı farklı. Bayan olsun, bay olsun. Bu da arkasındaki motoru bakın. Çok değişik geldi gene bana. O yüzden ilgi alanınıza girer mi bilmiyorum ama hani benim girdiği için çekiyordum da hazır oradan geçerken sizler için de çekmek istedim arkadaşlar. Hazır yakalamışken dedim. Belki ilgileneniniz vardır yani. Bu da 70 model. Bu da çok ilginçti arkadaşlar. <coughs> Motoru. Bu da motor yani diye düşünüyorum. <laughs> Sormadım ama. 3 tekerli. Yani çok rahat görünüyor bence. Arkasında oturulacak yeri de var gibi görünüyor. Bu da gene Volkswagen'in motoru arkadaşlar. Yani Volkswagen yaptığı için Volkswagen'in önündeydi zaten. Bu da 67 modelmiş arkadaşlar. Bu da yeni değil. 1967 model. Yani hepsinin markası Volkswagen arkadaşlar. Bu da Volkswagen.
Bu şekilde önü de. Bu da çok yeni gibi görünüyor mesela ama 67 modelmiş. Burada Spider-Man <laughs> oturuyordu. Böyle Spider-Man şeklinde yapmış, boyatmış arabasını. <clears throat> Sesim için çok özür dilerim arkadaşlar. Dediğim gibi. Yani boğazım falan acımıyor ama sesimde bir gitgeller var. Fark ediyorum. Bu da başka şehirden gelmiş. Plakası farklıydı çünkü. Bu satılık da arkadaşlar. Bazılarını getirmişler. Hem de satılık levhası koymuşlar. Bu da satılık levhası konulanlardan bir tanesi. Sahibi satıyor. Hazır geldik buraya. Belki satıcı buluruz amacıyla koydular sanırım. Ama fiyatları tabii ki yok üzerlerinde. Arkasında bunun motoru da arkadaşlar. Ön detayı. Bunun önünü görünce ön detayını görünce Transformers arabası aklıma geldi arkadaşlar. Filmi. Bu araba buradaydı. Burada yanında karavana benzeyen, minibüse benzeyenler de yanındaydı arkadaşlar. Şunun rengi çok hoşuma gitti. <laughs> Parlak güzel bir rengi var gerçekten. Aynı şekilde bunun da rengi çok hoşuma gitti. Fıstık yeşili gibi böyle. Yok, su yeşili mi diyorlar buna, pardon. Çok güzel. Bakın yedek lastiği hemen burada. Ya ilginç geliyor bana. Dediğim gibi lastik orada mesela. Eski arabaların bakın fotoğraflarını da yayınlamış bunun. Bu kıvırmış. Kaç model olduğunu göremedim o yüzden. Bunun da motoru arkadaydı arkadaşlar bu şekilde. Burada da böyle hot dog yemek içecek yeri falan yapmışlar. Hani gelenler orada yesinler içsinler diye. Arka tarafta. Burada da ne için bilmiyorum yazdırıyorlardı kendilerini insanlar. Ama ne için yazdırdıklarını sormadım. Bu araba da 1954'müş arkadaşlar. Bu arabada birincilik aldı ben oradayken. Ama hangi şeyden aldı birinciliği inanın bilmiyorum. Dinlemedim.
Ama birincilik aldı. Bunun da içi bu şekilde arkadaşlar. Camları kimisinin açıktı, daha rahat çekebildim. Kimisinin camları kapalı olduğu için rahat çekemedim. Arka <laughs> camlarına bakar mısınız? Bu şekilde açılanlar hala Türkiye'de de minibüsleri görmüştüm aslında. Ben bir tane minibüse binmiştim. Bu şekilde açılıyordu ama bayağı bir eski modeller açılıyor. Bunun da arkada gene o motor arkadaşlar. Bu arabada dediğim gibi birincilik aldı. Yani hoş bence, güzel. Bu da ön tarafı. Ön tarafı radyo, eski radyolara benzettim ben. <laughs> Hoştu yani. Burada da karavanlara geldim tekrardan arkadaşlar. Bu yeşil karavan çok ilgimi çekti. Bu mesela 76 modelmiş arkadaşlar. Dışarısından görünüşü bu şekilde. Ve bunun üstünde satıldığı tarih yazıyor. Yani işte 74 model miydi? Pardon, unuttum birden. Ve 8.000 dolara satılmış o zamanın fiyatıyla arkadaşlar. Yani o zaman 8.000 dolarlık fiyat konulmuş bu arabaya. 74 demiştim galiba, değil mi? Hatırlamıyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Yani 1974 yılında 8.000 dolara satılmış bu araba. Yani fiyatı bu şekilde konulmuş. 8.000 dolara şu anda ikinci el <laughs> araba bulamıyorsunuz. Ya da buluyorsanız bayağı bir dökükler oluyor arkadaşlar. Bunu o zamanın fiyatıyla sıfır fiyatı, yani sıfır fiyatı o. Sadece bu arabada vardı. Bakın elektriği falan da var. Her şeyi var bunun. Bu çok hoşuma gitti gerçekten. <laughs> Ön koltuğu arkaya çevirmişler. Masası, sandalyesi hesabı her şey var yani. Bakın lavabosu var, aygazı var, yatağı var. Çok hoşuma gitti ya. Ben böyle şeyleri sevmem normalde ama bununla kamp yapardım diye düşünüyorum. Hani kamp olayını pek sevmiyorum börtü böcekten dolayı. Sehpası bile varmış şoför koltuğuna yakın. <laughs> Kahvesini yesin, içsin diye, yemeğini yesin diye gibi. Bunun da motoru buradaydı arkadaşlar, arka tarafta. Buradaki arabalar da arkadaşlar Bu filmde oynamış. Bu da birincilik aldı arkadaşlar bu araba. Hatta iki şeyden birincilik almış bu. Birincilik almasının bir tanesi de insanların seçtiğinde birinci olmuş. Yani oradaki insanlar bu arabayı seçmişler. Yani insanlar favori olarak görmüşler bu arabayı diyeyim. Bir de başka dalda birincilik almış ama hangisini sormadım. Bu araba sanırım 40-64 model falan da arkadaşlar. 64 diye düşünüyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Ve o önündeki fotoğraflardaki movie'de, yani filmde oynamış. 3 tanesini de crash yaptı dedi Disney dedi. Yani 3 tanesini de vurmuş yani bir şekilde Disney. Film zamanında herhalde 3 kere de vurdu mu bilmiyorum. Bunun da önü bu şekilde. Zaten ismini de Love Bug mı öyle bir şey diyorlar. Hani filmin ismini koymuş arabaya. İlgi çekiyordu bu araba. Bu da hemen öbürkünün yanındaydı arkadaşlar. Bu da ikinci oldu. O insan dediğim gibi başka dalda. Bunun da sahibiyle konuştum. Bu da 62 ya da 63, 64 model de olabilir. 60'larda ama onu biliyorum. Bununla <laughs> çok ufak ya, yan yana oturuyorsunuz, bakar mısınız? Çok yani cici şirin. <laughs> Hoşuma gitti. Florida'ya gittim dedi bu arabayla sahibi. Vitesine bakar mısınız? İncecik uzun bir vitesi var. İşte sahibi Florida'ya gittim geldim bu sene diyor. Ve eski arabayı, yani eskileri kullanmak daha diyor şey diyor, kolay diyor şimdikilerden diyor. Onu ne şeyle söyledi bilmiyorum, hani daha az basacak düğmeleri olsun, her şeyleri belki o amaçla mı söyledi onu bilmiyorum. Böyle arkadaşlar, sizlerle de paylaşayım dedim.
Evet canlarım, ben geldim, alışverişe gittim. Orada çekmedim, hemen hızlı hızlı alışverişimi yapıp çıkayım diye. O yüzden geldim eve. Eve geldikten sonra göstereyim dedim. Şöyle kağıt peçete aldım arkadaşlar. 12 tane roll'su var. 36 falan ediyormuş yani. 27 pardon. 27 normal şey ediyormuş. Şöyle 4 tane süt aldım.
Ekmek aldım arkadaşlar. Bunları böyle buzluğa da koyuyorum. Şöyle wrap aldım. Whole wheat carb, karbonhidratı şeyli. Az. Şöyle yeşillik aldım arkadaşlar. İçerisinde işte yeşilliklerin şöyle bol olduğu. Bundan aldım. Salata için. Ispanak aldım bir tane. Bir tane daha alacaktım ama kalmamıştı arkadaşlar. Nedense. Yeni yerleştiriyorlardı. Ben de beklemek istemedim. Şöyle çocuklara işte okul için şunlardan aldım arkadaşlar. İyi oluyor. Kurabiye türü. Şöyle tuzlu kraker aldım. Çok bir şey almadım aslında ama hani elime sabah kahvaltısı için cereal aldım. Elime ilk böyle lazım olanlar, aklıma gelenleri aldım arkadaşlar. Şöyle bir daha cereal aldım. 3 tane değişik cereal aldım arkadaşlar. Çünkü üçümüz de çocuklar farklı farklı şeyleri seviyoruz. Bir de bunu aldım. Yani olmadı mı zaten o öbüründen de yiyor. Çocuklar bunu da seviyor, onu da seviyor. Diğerini de seviyor ama işte aldım 3 tane bulunsun diye. Şöyle domates aldım. Böyle çeri domates. Salatalık aldım. Bu arada ben bu alışverişi şeyden yaptım arkadaşlar. Normal marketten değil. Toptan satılan yerden yaptım. Hani bu sefer oraya gittim. Şöyle de yumurta aldım. Ben artık yumurta almıyordum. 18 tane yumurta aldım. Yumurta almıyordum ama hem tavuklarım yumurtlamayı yavaş yavaş kestiler. O yüzden yumurta alacağım. Hem de tavuklarımı şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Kışa kesmeyi düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi yumurtlamıyorlar. Yumurtlayanlar da yumurtasını yemeye başladı. O yüzden yumurta bir tane iki tane alırsam 3-4 günde bir şansıma yani o da denk gelirse. Maalesef yemeye başladılar kendi yumurtalarını. Öyle bir şeyler oluyor yani. Şimdi benim bunlara bütün verdiklerim arkadaşlar vergiyle birlikte 156.75 olmuş. Bir tane daha vardı. O arabada kaldı herhalde. Onunla birlikte yani 19 tane item almışım. Böyle 156 dolarlık bir alışveriş yapmışım arkadaşlar.
Böyle arkadaşlar, sizlerle bir günümü paylaşmış oldum. Fazla bir şey yapmadım. Tamirle falan uğraşıldı. Dışarı çıkmışken de arabaları gösterdim sizlere. Onun dışında da şimdi de bundan sonra da çalışmaya çıkacağım Allah nasip ederse. Ve günü bitireceğim. Benden bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın videolarıma lütfen. Bana destek verirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.